Geyikler ekosistemimizin temel canlılarından birisi. Boynuzlarının evrenin sonsuz sınırlarına uzandığını düşündüğümüz ve ondan türediğine inandığımız bir hayvan. Masumiyetin ve anneliğin sembolü. Birçok toplumun kutsalı. Peki ama bu toplumlar hangi toplumlar? Hangi halkın mitolojilerinde geyikler geçmekte? Geçmekteyse de nasıl geçmekte? Şimdi gelin bu soruların cevabını birlikte vermeye çalışalım. Merhabalar, Bilig Academia'ya hoş geldiniz. Ben Emrecan. Bugün sizlerle birlikte Yunan, Türk, Çin, Hint, Kelt ve Kızılderili gibi farklı zaman ve coğrafyalarda yaşayan halkların mitolojilerinde bulunan geyikler hakkında konuşacağız. Videoya başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bu serinin ilki olan Dünya mitolojisinde kedi konulu videoyu izlemek isterseniz yandaki karttan ulaşabilirsiniz. O içerikte aynı bu videoda olduğu gibi birçok farklı halkın mitolojik derlemelerinden oluşmakta. Gelin şimdi sözü çok fazla uzatmadan videoya geçelim. Yunan mitolojisinde geyikle tanrıça Artemis aracılığıyla tanışmaktayız. Artemis bir av tanrıçasıdır. Vahşi doğanın ve çocukların iffetli koruyucusudur. Aynı zamanda müziğin, sanatın, güneşin, ateşin ve şiirin tanrıçası Apollon'un ikiz kardeşidir. Geyik Artemis'in kutsal hayvanlarından birisi olarak bilinir. Bir gün Aka ordusunun başkomutanı olan Agamemnon, Troya seferindeki yol üstündeki Aulis'te konaklarken ava çıkar ve bir gösterişli geyikle avdan döner. Geyiğin heybetinden böbürlenen Agamemnon, tanrıça Artemis'in bile böyle güzel bir geyik avlayamayacağını söyleyince tanrıça öfkeye kapılır ve gemilerin yola çıkması için gerekli olan rüzgarın önünü keser. Uzun bekleyişin ardından durgun hava bir türlü geçmek bilmez. Bu anormalliğin sebebini merak eden Agamemnon bir kahin çağırarak ona bu uğursuzluğun sebebini sorar. Kahin ona olayın geyikten kaynaklandığını anlatınca tüm Aka ordusu endişeye kapılır. Geyiklerin koruyucu tanrıçası Artemis yanlarında olmadan yola devam edemeyeceklerini anlayan ve savaşı kazanamayacaklarını düşünen Aka ordusu bunun üzerine aralarında bir çözüm düşünürler. Uzun tartışmaların sonucunda tanrıçayı ancak bir kurban vererek sinirlerini yatıştırabileceklerine karar verirler. Bu kurban Agamemnon'un bakire kızı İphigeneia idi. Ancak Artemis zavallı İphigenia'ya acır ve tam kurban edileceği sırada onun yerine bir dişi geyik koyarak kızı kendi kültüne hizmet etmek üzere oradan kaçırır. Bir diğer Yunan mitinde güzelliğiyle tanrıları kendine aşık eden, hatta Apollon'un bile etkisinde kaldığı çok güzel bir erkek olan Kyparissos ne yazık ki kötü bir kadere sahiptir. Bir gün hayatta çok sevdiği dostu evcilleştirilmiş bir geyik olan biricik arkadaşını kaza sonucu kendi okuyla vurarak öldürür. Geyiğin ölümüyle kahrolan Kyparissos çok kederlenir ve ölmek ister. Tanrılar ona acır ve onun durumuna uygun olarak onu hüzün ağacı serviye dönüştürürler. Türk mitolojisinde geyik kökleri Mezolitik devre kadar inen En erken sembollerden birisidir. Gök ve yer unsurlarına bağlı olarak diğer birçok hayvanla da benzerlik gösterir. Geyikler bazı doğaüstü güçlerle donatıldığı için kült hayvanlardır. Konuşabilirler, insanlardan yardım isteyebilirler ya da anlatılarda sıkça karşılaşıldığı gibi yardım da edebilirler. Şaman törenlerinde kullanılan, yani biçimine girilen bu hayvan önemli ruhlardan birisidir. Bu nedenle şaman elbisesinde veya davulu üzerinde de simgesel olarak yahut ona ait bir parçayla görülebilirler. Muhtemelen çok eski devirlerde totem sayılmış olan bu hayvanın Pazırık kurganından çıkartılmış atların başlarında bulunan geyik maskeleriyle önemi daha iyi anlaşılmaktadır. Bu aynı zamanda atın geyiğin yerini almaya başladığı anlamına gelmektedir. Yani geyik çok daha eski bir kutsal sembol olup bu sembolik önemini atın üzerinde hala gösterebilmektedir. Yine gök unsuruna bağlı olarak Orta ve İç Asya'da özellikle beyaz geyiğin önemli olduğunu görüyoruz. Al veya kahverengi geyikler ise daha çok yer veya yeraltı unsurlarıyla bağlantılıdır. Türk mitolojisinde peşinden koşulan avcıyı yer altına yani ölüme götüren geyiklerin anlatıldığı tahkiyeler de vardır. Kuzey Türk mitolojisinde tanrı veya geyik ile ilişkisi çok sık görülen bir konudur. Anlatının birinde ağlayan bir geyiği gören tanrının üzüntüye kapılarak geyikle birlikte ağladığını anlatılır. Yakut Türklerinde de geyiğin tanrı ile yakınlığı sıkça vurgulanır. Yakutlar kulaklarına küpeler takarak süsledikleri geyikleri serbest bırakır ve tanrıya armağan ederler. Av esnasında ayağı altın, başı gümüş olan esrarengiz bir geyiğin kişilere görünüp sonra da aniden kaybolduğu anlatılır. Geyiğin deniz tanrıçası sayıldığı bir Göktürk anlatısı da vardır. Çin kaynaklarının aktardığı bu tahkiyeye göre Göktürklerin atalarından birisi bir mağarada genç bir kız suretindeki deniz tanrıçası ile sevişmektedir. Bu kızın aslında bir ak geyik olduğunu bilmemektedir. Bir sürek avı esnasında sıkıştırılan hayvanlar aralarında bulunan bir ak geyiği askerlerinden birisi öldürür. Tabii ki bu durumda ortaya çıkar. Mağaraya giden hükümdar sevdiği kızı yerinde bulamayınca aslında o askerin öldürdüğü geyiğin onun seviştiği deniz kızı olduğunu anlar. Diğer halkların mitolojilerine de değinmeden önce affınıza sığınarak araya girmek istiyorum. Hem Türk hem de Yunan mitolojisinde geyik konulu anlatılarda görüldüğü gibi her iki toplumun anlatılarında da geyiğin kutsallığı ve öldürülmesine tabu olduğu görülür ki bu iki mitolojide de ortak bir motiftir. Şimdi arzu ederseniz Çin mitolojisiyle devam edelim. Çin mitolojisinde yardımsever 4 tane hayvan vardır. Bunlardan birisi de Çihilin adlı tek bir boynuzlu attır. Bu hayvanın bir geyik vücuduna, bir öküz kuyruğuna, bir atın toynaklarına sahip olduğu söylenir. Diğer hayvanlara karşı son derece naziktir. İyi hükümdarın ve bilgelerin doğumlarında ortaya çıkar. Tek boynuzlu olması aynı unicorn'a benzediği gibi. Hint mitolojisindeki Rishyashringa, Ramayana ve Mahabharata anlatısına göre bir geyikten doğmuştur. Alnının ortasında küçük bir geyik boynuzu vardır. Kelt mitolojisinde de geyik geçer. Pwyll anlatının birinde bir gürültü duyar ve ne olduğunu görmeye gittiğinde öbür dünyadan gelen tazıları ve bir geyiği görür. Yine Kelt mitolojisindeki Gilfetway iki yeğenini ceza olarak geyiğe dönüştürür. Amerika yerlilerinin ve özellikle Yurok adlı kabilenin kültüründe kutsal dansların yapıldığı Geleneksel törenler vardır. Ve bunlardan birisi yeryüzünü korumak için gerçekleştirilen ve dünyanın yenilenmesi ritüelleri boyunca hala yapılan geyik derisi dansıdır. Bu ritüel ve dans avcılık ve bereketle bağlantılıdır. Yurok mitolojisine ilişkin bu bilgilerimiz 1900'lü yılların başlarında Amerikalı antropolog Alfred Kroeberg'in Yurok üyesi olan Jim tarafından derlenmesine dayanmaktadır. Geyik derisi asılı sopalar taşıyan erkeklerin yaptığı hareketlerle icra edilen bu tören 20. yüzyıla kadar kesintisiz sürmüştür. Evet, ulaşılabilen tüm mitoloji endeksleri taranarak hazırlanmaya çalışılan mitoloji serisinin geyik konulu ikinci videosu burada bitiyor. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, gelişmelerden haberdar olmak için bildirim çanını açmayı ve henüz kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilimle kalın.